Kanatlarımız yüreğimizdedir bizim. Gün geldi kuma gömüldüm, dövüldüm, sövüldüm, öldürüldüm. Gün geldi ırgat oldum tarlada, gün geldi ana oldum, bacı oldum, yar oldum, yaren oldum. Gün geldi ben, ben olmadan sen oldum, biz oldum. Bir yol tuttum Edirne'den Ardahan'a, dışım başka olsa da hamurum aynıydı. Ezilsem de, kırılsam da dik durdum. Kah toprak doldu tırnaklarıma, kah oje kırıntısı kaldı. Kah çalışmaktan bitap düştüm, kah çalıp oynamaktan. Tarifini veremem sevginin. Önce nakış nakış işledim, sonra böldüm sevdiklerime. Bazen gökte aradın, yerde buldun, bazen burnunun dibinde göremediğin oldum. Tanıdın mı beni, bildin mi? Kadınım ben, kadın. Çok teşekkür ederim.